16 Şubat 2024 mübarek Cuma günü. Öncelikle Cuma gününün mübarekliğini ülkemizde yaşayan, bu toprakları seven, bu toprakların yücelmesi için uğraşan, kendini bu topraklarda hisseden herkese hayırlı cumalar dilerim. Bununla beraber de hala göçük altında kalan Erzincan Ilıç, ki rahmetli annemin memleketi, Allah rahmet eylesin. Erzincan Ilıç ilçesindeki toprak altında kalan 9 canımızı, 9 insanımızı, gerçi yaşama şansları ilk günden beri sıfıra yakındı. Yine de Allah'tan ümit kesilmez. En azından cenazelerini en azından bulup annelerinin, babalarının, eşlerinin gidip başlarında dua edebilecek bir mezarları olması dileğiyle Allah rahmet eylesin. Hayırlı cumalar, hayırlı günler dilerim. Bununla beraber duymuş olduğumuz kavrama göre Amerikalı şirket, Kanadalı şirket, Türkiye'deki 5 şirketten biriyle ortak olup maden işletme ruhsatı alıyor. O bölgeden atıyorum 100 lira kazanıyorsa 99 lirasını kendi cebine koyuyor. Devlete 1 lira veriyor. Çok basit anlatımla. Yani çıkartıldığı madenden, eğer o madenden 100 milyar dolar çıkarttıysa 99 milyar dolarını alıp kendisi ülkesine götürüyor. Yüz binlerce ton çöpü, atığı, zehirli atığı o topraklarda bırakıyor ve bize %1'ini veriyor hazineye. Takdir sizlerindir. Neyse, fazla politika yapmayacağım. Çünkü konuştukça gerçekten midem bulanıyor. Araştırdıkça gerçekten insanın siniri şey yapıyor. Evet. En son yapılan 2022 EKPSS'lerin Ocak ayında yapılmış olan başvurularının tercihlerinin ikinci başvuruları almış olduğumuz bilgiye göre pazartesi günü Pazartesi günü saat 15'ten sonra küçük bir törenle, aslında küçük bir tören, atama sayısı küçükse tören de küçük olacak. Küçük bir törenle saat 5'ten sonra açıklanacağı yönünde 2 gündür Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın engelli birimleriyle ilgili, tabi bu ÖSYM'nin onlara verdiği tarih. ÖSYM'nin sistemlerinde herhangi bir gecikme olur. Bu saat 3 değil de 4 olur, 5 olur, 5.30 olur. Bir şey diyemem. Pazartesi günü 19 Şubat saat 15'ten sonraki süreçte açıklama yapılacak. Şimdi arkadaşlar bana Serkan Cumhurbaşkanı yapsa ne olacak, yapmasa ne olacak? Açıklama yapılacak. Cumhurbaşkanı şu anda il il geziyor. 81 ilin belediye başkan adayı gibi ama gerçekten bakın şu olayını takdir ediyorum. O çalışmayı, o dinçliği nereden buluyor? Gerçekten helal olsun. O yüzden Cumhurbaşkanı'na katılacağını pek zannetmiyorum. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı katılabilir. Tabi bilemem sonuçta. Pazartesi günkü Cumhurbaşkanlığı'nın günlük programına bakmak lazım. Cumhurbaşkanı'na katılıp katılmayacağını da ancak oradan görülebilir. Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanlığı günlük program yayınlıyor. O günlük programa baktığınızda törene Cumhurbaşkanı katılıyor mu katılmıyor mu? Ha, herkes şunu bekliyor belki Cumhurbaşkanı demekte. Ya aynı öğretmenler ataması da olmuştu. Ya kaç kişi alındı? 3500 kişi. Hadi ya diğer arkadaşları da başvurularını alalım gibi bir ifade bekliyor belki. Ama şunu söyleyeyim. Başvuru yapacak kişi sayısı yaklaşık 48 bin kişi. Yani tercih yapacak kişi sayısı 48 bin kişi. Açıklanan kadro sayısı 2392. Kafadan bir 90-100 tane boş kontenjan kalacak gibi. Onunla ilgili çok uğraştık ama çözüm alınmıyor. Ancak yerleştirme sonuçları belli olduğunda nitelik kodu olmayan kadrolar açıldı. Onları kim yaptı, niye yaptı, hangi amaçla yaptı yorum yapmıyorum. Yani hiç kimsenin yazamayacağı kadrolar açıklandı. Kılavuzda yok. ÖSYM'nin tercih sayfasında var.
O yüzden de boş kontenjan kalacak. Bu sayı 80 olur, 90 olur, 120 olur, 150 olur bilemem. Ancak onu pazartesi günü sayısal istatistikler açıklandığında bilebilirim. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. 48 bin kişi, diyelim ki 50 bin kişi, arada 2000 fark var, başvuracak. 2300 kişi, 2300 kişi atanacak. 48 binden 2300'ü çıkarttığımda bu ne demek? 45.700 kişi oturacak. Belki de geç kaldılar. 2024 Nisan, yani 28 Nisan sınavına çalışmaya başlayacaklar. Ne olursa olsun pazartesiden itibaren oturun 2024 Nisan sınav hazırlanın arkadaşlar. 2020'lerin tüm geçerlilik süresi bitiyor. 2022'lerin geçerlilik süresi var ama önlerine 2024'ten gelen pırıl pırıl puanlar gelecek. Eğer siz 2024'te şu tarihe kadar 2022 puanıyla atanamadıysanız atanma şansınız zor. Eğer okumuyorsanız, tercih yapmadıysanız. O yüzden oturun, tekrar en baştan 2024'e çalışın. Bu konuda da piyasada çalışabileceğiniz en sağlıklı yayınlar Koca Kafa Yayınları. Lise, ön lisans, lisans, zihinsel, işitme, genel görme işitme olmak üzere tüm yayınlarımızla biz pazartesinden beri itibaren yanınızdayız. Pazartesi günü için <coughs> sizlere bir sürprizimiz olabilir. Pazartesi günü sonuçlar açıklanacak. 48 bin kişiden 2200 kişisi, 2300 kişi mutlu olacak. 45.700 kişisi oturup sınava hazırlanacak. Artık başka baharlara, başka aralıklara bekleyecek. Arkadaşlar bu sınav puan sıralaması. Kimse sizi kaşınız gözünüzle almıyor. Zaten var olan torpil mantığında torpiliniz varsa kimse sizi bu sınavlara sokmadan, istediği yerde istediği işe başlatıyor deniyor. Eğer zaten burada beni dört gözle dinliyorsanız da torpiliniz yok. Torpiliniz sizsiniz. Torpiliniz Yüce Allah. Emeğiniz, çabanız, o zaman oturup çalışacağınız. Pazartesi günü sizlerle beraber saat 3'e kadar, 3'ten sonraki süreçte atamaları bekleyeceğim. Özellikle bizim sayfamıza gelip atanan arkadaşların bana taban puanlarını WhatsApp'tan söylerlerse. Artı tercihinde bulunduğum yaklaşık binlerce arkadaşın dedikleri hocam atanırsam askıda kitaptan kitap alıp ihtiyacı olan arkadaşlara yönlendireceğim diyen arkadaşların sözlerini de hatırlatırım. Bununla beraber arkadaşlar Zihinsel Lise Bir Tık Matematik Soru Bankamız. Bu kitap daha yeni çıktı. Sıfır. Bir önceki soru bankamız setle beraber verdiğimiz kitabımız bu. Bakın. Çözümlü soru bankası, zihinsel ise bir tık soru bankası. Kalınlık olarak şöyle yan yana getirdiğimde biri 360 sayfa, biri 500 sayfa. Yani 140 sayfa bir fazlalığı var. Her sayfada 3 soru olsa 140 çarpı 3 450 tane fazla soru var şunda. Ve şu genel tekrar, son tekrar kitabı. Yeni çıktı 0 ve bizden zihinsel set alan hangi öğrencimiz olursa olsun son tekrar olarak şu kitabı alıp son tekrarları yaptığında 15 tane zihinsel matematik sorusunun 15'ini de yapabilir. Biz bu setin lise, genel görme işitme, lise, ön lisans, lisansı içinde uğraşıyoruz. Umarım yetiştirebiliriz. Ve şu andan itibaren Trendyol'da, hepsi burada da bizim kendi sayfamızda bu kitabın dağıtımına başlandı. Kitabı az bastığımız için biraz pahalı. Ama şunu söylüyorum, özellikle zihinsel anne babaya, bu kitabı, matematik kitabını son tekrar olarak çözmeden hiçbir arkadaş sınava girmesin. Çünkü öğrenciyi yormadan direkt onların seviyesinde 2012, 2022'de çıkmış, çıkabilecek 2024'teki 15 sorunun 15'i de bu kitabın içinde olacak. Buradan sınavdan sonraki süreçte sizlerle paylaşıyoruz. Bununla beraber tekrar söylüyorum. Tüm adaylar için genel kültür bir tık, yani tarih, coğrafya, vatandaşlık, güncel tek bir kitabımız bir 10 gün içerisinde çıkacak. Artı çıkmış sınav soruları kitabımızı dağıtımını vereceğiz. Artı son olarak güncel bilgiler kitabımız çıkacak. Bununla beraber de 248 farklı yayınımız şu anda sizlerin atanması için, yüksek puanlar alması için buradayız. Biz buradayız. Kitabımla ilgili, siparişle ilgili biz elimizden gelen her konuda sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Pazartesi günü Tercihlerden sonra görüşürüz. Tercih yapan arkadaşlar, atanan arkadaşlar daha sonrası hemen hocam ben ne zaman işe başlayacağım diye sorular gelecek. Diğer arkadaşlarla şu kalan 2 aylık süreyi en verimli nasıl yönetebiliriz? Neler yapabiliriz? Kalan arkadaşların kazanması için bizlere düşen yol ne? Hedef ne? Onları sizlerle paylaşacağız. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tekrar söylüyorum. Erzincan'daki toprak altındaki 9 canımızı en azından bir mezarları olsun. Aileleri gitsin. Bir dua etsin. Dileklerim. Ve son olarak da bu tip insanın mantığına uygun olmayan kazalar niye benim ülkemde oluyor? Niye Hollanda'da olmuyor? Niye Belçika'da olmuyor? Niye Amerika'da olmuyor? Niye Kanada'da olmuyor? Elin Kanadalı şirketi, elin Amerikalı şirketinin benim ülkemde altın aramasıyla ne işi olabilir? Çıkan paranın da tamamını alıp ülkesine götürmesi de hiçbir mantığı yok. Vay efendim orada 1500 işçi çalışıyormuş. O 1500 işçiye keşke sen fabrika açsan da orada çalışsaydı. En azından 1500 tane işçinin 9 tanesi canlı canlı toprağın altına düşmezdi. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.